Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçışın bir yeni bölümünü daha çekiyoruz sizlerle birlikte. Bu sefer elmas çalacağız sizlerle birlikte. Başlayalım ve başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağ üst köşedeki hapishaneden kaçışın diğer bölümlerini de izleyebilirsiniz. Sağ üst köşede kartlar bölümünden mutlaka izleyin. Tavsiye ederim. Başlayalım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Dedim ama bir daha diyeyim. Evet.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian archaeological exhibit open.
Bu arada bu oyunda tam ekran yoktu, yapamadım. Her türlü seçeneği denedim ama tam ekran olmadı. Bir uygulaması varmış. Reklam da vermiş olduk ama orada da sitenin ismi yazıyor, Crazy Games. Oradan oynuyorum şu an. Şu fareyi çekeyim. Tam ekran yapamadım. Yani diğer oyunlarında vardı. İzlediyseniz görürsünüz ama bu oyunda yok, anlayamadım. Neyse, boş ver. Şimdi konuştu bizim amca. Şöyle bir sessiz gidelim. Bu arada ilk defa oynuyorum sizlerle birlikte. Her zaman olduğu gibi. Bu ne? Yalnız olayı hiç anlayamadım. Bu ne? Bir dakika. Evet. Teleport. Aha, ne oldu? Kaçabildik mi? Lan döndün dolaştın yine aynı yere geldin. Geri zekalı adam. Yo, kurtulmuşuz, yukarıya çıktık. Giriş yapabildik. Kaçma diyorum bir de. Giriş yapabildik mi? Kaçma nereden çıktı? Biz elmas çalacağız. Allah Allah ya. Hap diyor. Bakın görünmezlik hapı. Ha, hapı içince görünmez olduk. Anladım. Vay gerizekalı gitti atladı mı lan bu? Neyse. Sinirlendiriyor yani. Aha. Yanlış yere attın. Herhalde uyutmak için bir ilaçtı. Onu da yapamadı. Bizim salak oğlan. Falcon.
Falcon
Falcon yumruğu hadi.
Punch!
Şahin yumruğu ama maalesef Şahin oldu yani. Boss oldu. Evet, Penny diyor.
Oh, look, Penny.
Ne diyor? Portal gun drop. Bunu bir deneyelim. Şu şekilde almayı deneyelim. Long sene. Heh. Kır lan. Patlat al. Düz mantık. Ana. Hemen açıldı. Bu kadar basit miydi yahu? Eğer çok erken bitirirsem yine diğer yolları da oynamak için sizlerle birlikte deneriz. İkinci kere oynarım. Kanon. Hadi fırlat beni. Götür beni gittiğin yere. Aha, ne oldu? Hadi. Falan pinçik şov.
Aha fail. Hadi peynir. Büyüdük mü, geliştik mi, aslan olduk mu, kaplan olduk mu? Değişen bir şey yok. Oğlum bu nasıl seçenek böyle? Plank diyor.
And after that, they just up and arrested him.
Aha.
Whoa, really?
Lan adamlar orada görecekler bizi.
Yeah.
Ha. Rifle. Tara lan. Tara. La oğlum adam dibinde lan. Beceriksiz. Dibinde lan, dibinde dibinde. Bunu deneyelim. Diamond'ı kafaya attık. Ne oldu? Kurtardık, yaptık. Geçtik. Anam bitti mi, o kadar mı? Çok erken bitti. Aa dur, yanlış ya. Ben burayı keseceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer de girişi pataküte şekilde deneyelim. Sessiz bir giriş yapmıştık biliyorsunuz. Pataküte girişiyle pataküte pataküte şey yapacağız. Aha ses duyuyorlar. Aa lan dur. Lan ama olmadı. Bir dakika, ben beklemiyordum öyle bir şey. Bir dakika tekrar. Retriever bebeğim. K. Aha ne oldu? Yine fail verdi. Bu sefer K yok. R R lan R. <laughs> Yine yetişemedim. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan dur, elim çarptı. Bir dakika, bir şeyler oluyor. R R. Hah. Gittik. Çok şükür. Çok şükür yapabildik yani. Yıllar aylar sonra.
Whoa. We got a breach headed towards the legal section.
Orada öyle bana vereceğini tahmin edemediğim için bir şaşırdım.
Roger that. We're preparing to engage, over.
Ha kesin bir şey verir şimdi. Bir dakika ama yetişemiyorum ben ama ya. Böyle olmaz ki. Biraz yavaş ol. Bastım bu sefer. Salak. Senden var ya ne köy olur ne kasap olur onu söyleyeyim. Hadi lan. Vur lan.
<laughs>
Oğlum sen dünyanın en beceriksiz insanısın ha. Al. İlla bunu mu yapacağız? Evet sıkıyorlar sağlı solu. Allah. Herkesi uyandırdık. Bu ne? Böyle deneyelim. Alabildik.
And after that, they just up and arrested him.
Aldık. Çıktık. Gayet güzel bir şekilde çıktık yani.
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job.
Ana o kim lan?
I figured night guarding is much less dangerous than driving a...
Oğlum bizim fotoğraf değil mi o? Benim de heykelimi yapmışlar. Aha çıktım.
Crap.
Ne oldu? Hayırdır? Kesin bana verir şimdi. Ay 2 yıldız. Bu neden GTA'ya dönüştü? Aa!
Nice shot.
Ama bir yetişemiyorum şu şeylere ya. Bugün gayet muhteşem derecede kötü oynuyorum. Hadi. Aha.
<laughs> Wait.
Yine buldular. Her zaman olduğu gibi. Bakalım. Şimdi hadi bunu deneyelim.
No, Johnny!
Aha, adam silahla, adam öbürü gitti, biz taş attık.
Officer down, repeat, officer down!
Silahlı bir adamı şey yaptık. Ha, sniper kesin gidiyoruz öbür tarafa. Ne oldu? Niye öyle geç oldu? Balon bizi kurtardı. Allah'ım elim şu yukarıya gidip duruyor. Pardon, özür dilerim. Ne oldu şimdi?
Sir, place your hands where I can see them.
Bu ne?
You do not comply, I will...
Bu ne? Aha. Yine kaybettik.
Sir, place your hands where I can see them.
Tamam, bir sefer de başka bir şansım yok değil mi?
You do not comply, I will be forced to fire.
Bu ne? Bunu deneyelim.
Huh? Bribery is a federal offense, sir.
Bu ne oldu? Geberttiler bizi.
Sir, place your hands where
Allah'ım. Tamam, bu sefer de diamond alıyoruz. Geçebildik mi? Geçmişizdir ya.
I...
Aha, kurtulduk mu? Aha. Son bir kere daha oynayalım. Evet, bu sefer de gazlı bir giriş yapalım. Ama başka yerlerde. Oyun zaten küçük bir oyun. Web tarayıcısı oyunu olduğu için kısa sürede bitiyor zaten. Aha, bir ses var. Her zaman olduğu gibi dur, burada bir şeyler çıktı. Bu sefer jump. Hadi. Jump değilmiş zaten. <laughs> Zaten jump değilmiş. Orada doğru seçeneği seçmişiz. R. Orada zaten jump değilmiş. Yani atlayış değilmiş.
Whoa.
Bakın bu sefer.
We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage, over.
Evet, burada öbürleri zaten olmuyor. Yine alarmlar, bu sefer de bunun için atalım. Ha, bakalım böyle ne olacak.
Whoa.
Senin kadar oğlum. Ana. Öyle mi? O zaman yine bunu seçiyoruz. Seçenekler aynıymış ya.
And after that, they just up and arrested him.
Keşke sessiz olanı seçseydim ama neyse.
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding was much less dangerous than driving a...
Burada zaten her zaman olduğu gibi konuşuyor bunlar. Biz de buradan atlıyoruz gidiyoruz.
Crap.
Evet. Yine GTA'lık bir durum. Her zaman olduğu gibi. Lan bir dur lan. Allah'ım yarabbim. Vicdansız. Burada seçenek neydi lan? Ya bir dur, seçenek hangisiydi onu unuttum ya daha demin. Ha dur, şey sağ tarafta şuradakiydi.
Heh. Unuttum oradakini.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down.
Lan Johnny, ağzım burnumu kırdılar Johnny. Aha yine burada bunu denememiştik.
Wake 'em out of your head, wanker.
Bir dakika ama lütfen bir bekler misiniz? Bunu seçeceğim. Yine bunu seçiyorduk. Sonra bir balon vardı, bir de diğer seçenek vardı.
No, Johnny!
Onu seçmedim.
Officer down, repeat, officer down.
Ha, bunlar yine geliyor. Ha. Bu sefer seçtim. Ne oldu? Lan patladık ya la. Vallahi billahi patladık. Nasıl olur bu iş? Yine olduk. Aha burada.
Wait.
Ha burada da kaybediyorduk. Hangisi doğru seçenekti lan? Daha demin oynadık. Oğlum dur ya, taş atıyorduk galiba, o muydu bir dakika? Bu değildi, öbüründe. Bir dakika, burada taş atıyorduk.
No, Johnny!
Ha bu gidiyordu.
Officer down, repeat, officer down.
Ondan sonra havadan aynen sniper vuruyordu. Onun için balonu seçiyorduk. Tamam. Şimdi bu balonu seçerken bir kasıyor. Niye oluyor anlamıyorum. Galiba oyun öyle. En azından ne oldu lan? Ha burada şey oluyordu.
Sir, place your hands where I can see them.
Ha işte buradan sonra Diamond'ı seçiyorduk ve bitiyordu.
If you do not comply, I will...
Evet, Diamond'ı attık. Pek fazla bir değişik bir seçenek yoktu ikinci oynayışımızda. Gazlı girişimizde. Sessiz, keşke sessizi deneseydim. Neyse. Olur böyle hatalar, bitti arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Peki. Peki. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yukarıda çıkan iki tane video var. Onları da mutlaka izleyin. Şu an çıktılar. Muhteşemler. İzlemenizi tavsiye ederim. Sağ üst köşedeki videoları da mutlaka izleyin. Yeni oyun videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.